Merhaba çocuklar. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle 5 duyu organımızı öğreneceğiz. 5 duyu organımız nelerdi hatırlıyor musunuz? 5 tane duyu organımız vardır. Birincisi göz. Gözümüzle etrafımızdaki nesneleri görürüz, hareketleri görürüz. İkincisi burun. Burnumuzla kokuları alırız. Üçüncüsü dil. Dilimizle tatları alırız. Dördüncüsü kulak. Kulağımızla etraftaki olayları, durumları işitiriz. Beşincisi ten duyusu. Ten duyusuyla etrafımızdaki nesnelere dokunuruz, onları hissederiz. Şimdi sizinle Pepe'nin Beş Duyu Organım şarkısını dinleyelim.
Beş duyu organımız var. Birincisi etrafı koklar. Burun. Beş duyu organımız var. İkincisi sesleri duyar. Kulak. Beş duyu organımız var. Üçüncüsü her şeyi tadar. Dil. Beş duyu organımız var. Dördüncüsü dokunup anlar. Ten. Beş duyu organımız var. Beşincisi her yere bakar. Göz.
Evet, Pepe'nin 5 Duyu Organım şarkısını dinledik. Şimdi sizlerle küçük bir soru cevap yapalım. Elimde bir tane avokado var. Bu avokado benim hangi duyu organlarıma hitap ediyor sizce? Şöyle bir bakayım. Bir düşünelim bakalım hangi duyu organlarıma hitap ediyor? Ben söyleyeyim. Bu avokado benim öncelikle gözüme hitap ediyor. Çünkü ben bunu görebiliyorum. Yeşil renk olduğunu görebiliyorum. Açık yeşilden koyu yeşile gittiğini görebiliyorum. Ondan sonra bu avokado benim koklama duyuma da hitap ediyor, değil mi? Koklayalım. Evet, bunun kokusunu alabildiğim için bu benim koklama duyuma da hitap ediyor. Avokadonun üzerinin pütürlü pütürlü olmasını hissedebiliyorum. Bakın şöyle göstereyim size. Üzeri pütür pütür değil mi? Ben bunun pütür pütür olduğunu hissediyorsam bu benim hangi duyu organıma hitap ediyor?
Ten duyu organıma hitap ediyor. Ve ben bu avokadoyu kesip yersem benim hangi duyu organıma hitap eder? Dil duyu organıma hitap eder, değil mi? Çünkü bunun tadını alabilirim. Bir tane limonata var. Bu limonata benim hangi duyu organlarıma hitap ediyor sizce? Ben bunu içtiğim için evet, dil duyu organıma hitap ediyor. Yani tat duyu organıma hitap ediyor. Bunun tadını alabiliyorum. Ekşiliğini hissedebiliyorum. İçindeki şekeri hissedebiliyorum. Bu benim göz duyu organıma hitap ediyor. Neden? Çünkü sarı olduğunu görebiliyorum. Renginin sarı olduğunu, sıvı olduğunu hepimiz görüyoruz. Dokunma duyuma hitap ediyor, değil mi? Çünkü ben bunun soğukluğunu hissedebiliyorum. Buna dokunabiliyorum. Ve bu benim koku duyu organıma hitap ediyor. Çünkü bunu koklayabiliyorum. Limon kokusunu alabiliyorum. Ve şeker kokusunu da. Aynı zamanda bu limonatanın sesini de duyabiliyorum. Siz de duyabiliyor musunuz? Evet, hepimiz duyuyoruz. Yani bu limonata benim işitme duyuma da hitap ediyor, değil mi çocuklar? Neymiş? Bu limonata bizim 5 duyu organımızın 5'ine de hitap ediyor. Görme, görüyorum çünkü rengi sarı. İşitme, sesini duyabiliyorum. Dokunma, soğukluğunu hissedebiliyorum. Tatma, tadını hissedebiliyorum. Koklama, kokusunu hissedebiliyorum. Peki sizin çevrenizde gördüğünüz ve birden fazla duyu organınıza hitap eden neler olabilir? Hiç düşündünüz mü? Hadi hep beraber bir düşünelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Herkes kendine çok dikkat etsin. Sağlıcakla kalın.